Efendim bu bölüme müjdeli bir haberle başlamak istiyorum. Yayıncım Gürbüz Beyti Bey aradılar ve sizlerin çok ilgi gösterdiği Beşeriyete Giriş adlı kitabım bir günde iki bin adet satınca ikinci baskısına girmiş bulunuyor efendim. Beni sizler var ettiniz. Bu yüzden de sizlere teşekkürü bir borç bilirim. Sağ olun. Sağ olun. Hemen yeni bölümümüze geçiyorum. Evet, meslek seçimi. Seçtiğimiz meslek kendimizi ifade etmemize, kişiliğimizi şekillendirmemize yardımcı olur efendim. Yalnız günümüzde birçokları yanlış meslek seçimi, istemediği mesleği seçmek zorunda bırakılıp mağdur ediliyorlar efendim. Var mı istemediği bir mesleği seçen, şimdi memnun olabilir ama başta hiç düşünmediği bir işi yapan bize yardımcı olacak? Hani üniversite sınavına girerken hangi bölümü istediğimiz değil de hangisine puanımız yeterse ona giriyoruz ya.
Kimya mühendisi okumak için Trabzon'dan İstanbul'a geldim. Sonunda ola ola otobüsçü oldum. Diplomam var. Kimya mühendisi diye. Hanım dedi bunu ne yapacağız? Asalım tuvalete dedi. Bu bir işe yaramıyor.
Yok efendim, demek ki otobüslerle kimyanız tutmuş.
Onun kimyası tuttu, evet.
Öyle değil mi? Yanlış meslek seçimi mutsuz işçiyi, mutsuz işçi de felaketleri doğurur. İzleyelim.
Hoş geldiniz İsmail Bey.
Hoş bulduk Bengisu. Ben çok e, bir moodumda değilim. Ben ne yapalım biliyor musun? Bak sabah sabah bir çay içeyim ben, bir kendime geleyim sonra açayım.
Neyinde değilsin evlat? Ne demek o?
Mod kısaltılmadır hocam.
Neyin kısaltılmış?
Ee, madem ki e, oraya geldin, e, deli misin be adam git çay iç gibi bir durum oluyor.
Oğlum mod filan deme. Havamda değilim de devam et oyunu orada.
O çok havalı geliyor bana. O yüzden ben...
Bildiğin gibi devam et.
Ee, <clears throat> ya Bengisu ben hiç havamda değilim. Ee, gidelim hastayı sonra açarız. Beklesin biraz, uyuyor değil mi? Uyusun birkaç saat daha uyusun, rahat etsin.
Evet evet.
Sonra hallederiz.
Ah İsmail Bey, İsmail Bey. Ben biliyorum galoş kalmadı diye böyle yapıyorsunuz ama galoş yoksa bile ben yere gazete kağıdı serdim. Ameliyatı yapabiliriz.
Allah'ım nefret ediyorum ya. Ben nefret ediyorum seçtiğim meslekten. Ya sabah yedisine ameliyat mı konulur ya?
Ya İsmail Bey, söylenip durmayın.
Oğlum bu çocuk ne okumuş?
Tıp okumuş hocam.
Yok ya.
Çok tıp okumuş. Yani aslında öyle bir oyun vardır. Böyle bir iki üç tıp dersini susarsınız ya.
Evet.
Bu hiç öyle bir şey değil. Yani bu e, tıp okumak demek böyle yıllarca aslında çok araştırmak demek. Ben
Peki bir iki üç tıp nerede okunuyor?
biraz daha açabilir misiniz hocam? Hocam bir iki üç tıpı aslında Türkiye'de okuyamazsınız.
Yurt dışı menşeili yani.
Yurt dışında. Çünkü bizde dört yıllık eğitim olduğu için üç yıllık eğitim sertifikası yok bizde.
Peki bu çocuk da mı yurt dışında okuyor? Peki nasıl bir karakter bu? Yani nasıl bir karakter çiziyorsun da saç modeli böyle?
Şimdi hocam bu karakter tıp okumuş. Ee, tıp okuduğu için tıp çok okunan bir şey. Yani bir başladınız mı tıp bitmiyor. Ee, yani bitirebilene aşk olsun <laughs> derler ya. O yüzden e, tıp okuyan öğrenciler genelde e, kuaföre gidecek bile vakitleri olmayan insanlardır. Evet, sadece uçlarından aldırmak için giderler. Ee, o yüzden benim karakterim de çok okuduğu için kendine pek bakamayan bir karakter olmuş.
Peki oğlum gayet fönlü gibi duruyor, dümdüz saçlar taralı.
Yok hocam, onlar yağdan dolayı. <laughs> Yıkanmaya da tıp öğrencilerinin yıkanmaya da zamanı yoktur, mecali yoktur. Üç ay yıkanmazsanız onlar fönlü gibi olurlar.
Peki e, ne deyip bu modeli yaptırabilir öğrenciler?
Ee, ben araştırdım. Tıp öğrencilerinin ekolü Kleopatra.
Niye?
Ee, ilk ameliyatlar, beyin ameliyatı e, Mısır'da yapıldığı için e,
Mısır'da nerede yapılmış oğlum ilk ameliyat?
piramitlerde yapılmış hocam.
Bütün piramitleri Kleopatra mı yaptırmış?
Evet hocam, bütün piramitleri Kleopatra yaptırmış. Hatta piramit pasta da Kleopatra'ya aittir. Ben gerçekten buradan e, teşekkür etmek istiyorum. Bizi piramitlerle bir piramit pastayla tanıştırdığı için Kleopatra'ya burada huzurlarınızdan çok teşekkür etmek istiyorum.
Peki şimdi ameliyata mı giriyor karakter?
Girdi hocam, şu an ameliyattayım.
Hatta ameliyatta. Peki bizim doktorumuz hastaya saç kaçmasın diye nasıl bir yöntem uyguluyor?
Saçı dökülmemesi için ikna edersiniz.
Oğlum deli etme adamı. Niye bone takmıyor bu karakter? Bone takar ameliyata girerken doktor.
Taktım ben hocam.
Hani? Oğlum bu ne?
Bone.
Ya niye saçına takmıyorsun?
Hocam bu peruk ben kendi saçıma taktım. Dökülürse hijyen olsun diye.
Sen de haklısın, sen de haklısın. Evet, tak devam edelim. Ne şekilde devam etmek istiyorsan.
İsmail Bey, söylenmeyin lütfen. Hastane müdürümüz Lütfü Bey sizin ne kadar iyi, ne kadar başarılı, işini ne kadar çok seven bir doktor olduğunuzdan bahsedip duruyor.
Lütfü beni seveceğini işini sevsin. Rezil etti bizi terbiyesiz. Nefret ediyorum ben Lütfü'den de nefret ediyorum. Baksana her şey eski püskü. Bu ne ya? Bu ne bu? Bunu niye buna bağlıyorsun? Ya inanmıyorum. Gerçi terbiyesiz herif ya. Allah'ım ya Rabbim. Tamam başlayalım ver. Neşter.
Bu ne?
Falçata.
Ulan Lütfü neştere bile para vermiyor terbiyesiz herif ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sen nereden tanıyorsun bakayım bu terbiyesiz şerefsiz Lütfü'yü?
Dayım olur.
Öyle mi? Abi bizim Lütfü, ya ben çok severim Lütfü'yü ya. Lütfü çok kıy- kıdemli, kıymetli bir arkadaşımdır benim. Sen kimin kızısın?
<laughs> Osman'ın.
Osman, Osman bu kadar büyük kızı var ha. Ay, çok iyi, iyi, çok severim ben Lütfü'yü.
Evet. <laughs> Hı.
Sen hemşirelik mi okudun?
Yo, ben pazarlama okudum. Ama bir gün dayım Lütfü geldiğinde de, dedi ki bana, yani ben o gün çok tesadüf eseri evde böyle eti kuşbaşı böyle doğruyordum. Dedi ki sen bu işi çok iyi yapıyorsun dedi. Sen dedi gel dedi bizim hastanede çalış dedi.
İyi dedi kızım da bunları kuşbaşı yapmayacaktık. Bak biz dikeceğiz birazdan. <laughs> Allah'ım ya.
Hastanın kalbi duruyor.
Durmuyor.
Hastanın kalbi duruyor. Ya ameliyat yapacaktık ya.
Durmuyor. Ya atıyor kal.
Hastanın kalbi duruyor. Hastanın kalbi duruyor.
Atıyor ya kız.
Hastanın kalbi duruyor.
Ya manyak mısın kadın? Dur! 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 Sakin ol! Sakin ol! Sakin ol be! Allah'ım! Lütfen monitör yerine televizyon aldığı için böyle oluyor. Yayın karışıyor. Bak vur şuna bir düzelsin. Öf.
Dışarıdan dört numaralı Kafkaslı'nın atakları var. Son iki yüze doğru geliyor. Üç at boyu kadar bariyerine yakın Turbo önde.
Vur. Evlilik doğru değil.
Hayır, bu doğru değil.
Aa.
Hayır, bu doğru değil.
Rosalinda'nın babası, siz, annem, her şeyi, her şeyi bizim için zorlaştırıyorsunuz.
Heh.
Ha. Ya tamam bak biz hastayı açtık. Gidelim bir çay içelim, bir kendimize gelelim. Bir stresimizi atalım gelelim, tamam mı?
İsmail Bey, ben...
<laughs> Allah'ım nefret ediyorum ya. İyi tamam. Ne? Kız. Ha.
Ay kaşık yok.
Tamam tamam var burada.
Heh.
Tamam bitirelim ondan sonra yaparız. Ne ameliyatı bu?
Midesine kelepçe takacağız.
Öyle mi? İyi tamam hadi getir bakalım.
Oğlum, niye o kelepçe? O kelepçe mideye nasıl takılır?
Hocam bu kelepçe mideye di- di- dikkatli takılır. Çok dikkatli takmamız lazım.
Nasıl yani? Niye takılır?
Şimdi e, mide eğer huzursuzlanırsa e, onu sakinleştirmek için bir e, hemen bir kelepçe takıp onu bir sakinleştirmemiz gerekiyor.
Hı.
O yüzden o durumlarda takılır.
Huzursuzlandığını nereden anlarız midenin?
Hocam mide huzursuzlandığını seslerin çıkardığı seslerden anlayabiliriz. Böyle gurk diye sesler çıkarır mide.
Guruldar.
Mide bozulma durumları da vardır hocam.
Nasıl yavrum?
Mesela mideler şöyle bozulur.
Mide nasıl bozulur? Ha.
Çok abur cubur yerseniz mideniz bozulur. Saat sekizden sonra abur ve cubur yemememiz gerekiyor. Mesela sekize kadar abur yenilebilir ama sekizden sonra cubur yemememiz gerekiyor. Ben buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Saat sekizden sonra lütfen çocuklarınıza cubur yedirmeyin.
Devam edelim oradan.
Tak kızım.
İsmail Bey, gerginliğinizi üzerinizden atmak için böbrek çevirmece oynayalım mı?
Ah!
Ne?
Böbrek çevirmece oynayalım mı?
Oynayalım hocam, bir bakalım. Çok güzel, hoş bir oyundur. Böbrek çevirmeci oynayalım. Nasıl oynayalım?
Şimdi böbreğin sivri tarafını çeviriyoruz. Sivri tarafı ne tarafa gelirse o kişiye bir soru soruyoruz. Eğer o kişi soruya cevap vermek istemezse ona ceza veriyoruz ve yapması zor şeyler yaptırıyoruz.
Bu böbreğin sivri ucu ne tarafı?
Böbreğin taşını attığı tarafı.
Ha, böbrek taşını çıkarırken sivriliyor mu o taraf?
Sivritiyor. Hı hı.
Ha.
Hayır hocam.
Ne oğlum ne söyle?
Böbreğin sivri tarafı alt tarafıdır. Yer çekimine direnemediği için taş aşağıya doğru basar.
Peki çevirmece nasıl oynanır orada?
Bir saat yönüne doğru çevirirsiniz hocam, oynanır. Yani bir sakıncası yoktur.
Peki o taş ağırlık yapar ve o haksız bir rekabet doğurmaz mı yani? Sen çevirirken böbreğin o tarafını istediğin yere, istediğin kişiye getirtmez misin?
Hocam bazı art niyetli insanlar böyle şeyler yapıyorlar. Mesela kız gruplarında böyle kızı öpmek için olsun, böyle e, garip garip sorular sormak için.
Oğlum yerde dönen kanlı böbrekle hangi kızı öpeceksin?
İşte çeşit çeşit <laughs> insan var hocam yani.
Başka var mı organla oynadığınız bir şey?
Var hocam. Ee, ben dalakla oynarım. Benim dalağım çok gevşek olduğu için böyle alırım, oynarım, oynarım. Sizin de dalağınızla ilgili <laughs> böyle bir gevşeklik problemi <laughs> olursa eğer...
Evet. Evet devam et. Dalaklı olanı da anlat.
Dalaklarla ilgili dalak oyunları vardır hocam.
Nasıl?
Böyle işte oynarım. Böyle karşılıklı oynanır hocam. Hatta bazı baygın kişilerden garip garip sesler <laughs> geldiği de olur.
Nasıl oynanır?
Dalak düşüklüğü ve gevşekliğiyle ilgili.
Peki daha fazla başka bir yerimizde oynamadan devam edelim. Buyurun.
Hadi kızım.
Tamam.
O hastadan çıkan beyaz beyaz şeyler ne?
Hocam hasta şimdi e, biraz stresli olduğu için köpürmeye başladı. Ama
Siz kesene kadar hastayı.
kanın köpürme özelliği vardır. Bu da e, hastanın yaralarının daha çabuk kapanmasını sağlar. Aslında şu anda yaptığı şey doğru. Köpürmesi gerekiyor aslında.
Peki. Öyle olsun.
Bengisu, kız nereye tak? Aa, kızım yanlış yere taktın ya. At mı? At, ata benziyor.
Ben bir, bir, ilk defa... Aa, aa! Gerçekten Ata benziyor. At Murat demektir hocam.
Öyle mi? Aa, aa bak burada da martı var. Martıya benziyor bu da.
Bakayım. Aa, gerçekten Martı'ya benziyor. Demek ki üç vakte kadar haber alacaksınız.
Üç vakte kadar beri bela okuyacak şimdi size ha. Ne kurcalıyorsunuz şimdi be ya?
Kızım sen buna narkoz vermemiş miydin?
Narkoz bitmişti, ben de rakı içirdim.
Hemşire hanım bir duble daha rakı alabilir miyim? Kurban olayım. Ha?
Edirneli ciğeri var, keseyim istersen verim ha. Oğlum mideni deldik, nerene içeceksin?
Aa, direkt rakıyı karaciğere dökelim.
Allah'ım delireceğim şimdi. Bak ne yapmışlar mideme. Elektrik tesisatı mı döşediniz mideme? Ha? Bak eğer... Ben de diyorum deminden beri düşünüyorum diyorum. Bu kadar enerjim yüksek niye diyorum. Demek ki bundanmış. Bak görüyor musun?
Ama ama çok yani yapmak zorundaydım bunu.
Ha?
on iki parmak bağırsağınız karanlıkta kalmıştı.
Vallahi mı?
Ben de kırklık ampul döşedim.
Ha Allah seni kahretmesin bak. Şş, e, üşüme geldi bana. Vallahi titriyorum bak ha. Titriyorum vallahi ben. Gidiyorum galiba ben ha. Şş, ne oluyor bana?
Hasta türbülansa girdi.
Ha?
Hasta türbülansa girdi.
Uçak mıyım ben türbülansa gireceğim be ya?
Kızın özgüvenini kırma, yeni başladı şu işe.
Beri bak. Doktor değil misin sen yoksa ha? Vallahi eğer doktor değilsen yemin ediyorum Uğur Dündar'a şikayet ederim sana, hayatın kararır bak ha.
Doktorum lanet olsun ama ben hiç bu işi yapmak istemedim.
Niye?
Ben hep oyuncu olmak istedim.
Yapma be.
Benim tercihlerimi annem yaptı. O yüzden doktor oldum. Nefret ediyorum ben bu meslekten. Nefret ediyorum. <laughs> Oh.
Çok güzel bir iş yani. Şimdi sende mesela böyle taklit yeteneği var mı? Taklit yapabiliyor musun? Güldür bakayım beni mesela. Güldürebiliyor musun bakayım beni? Çok önemli çünkü.
Önemli tabii.
Ben var ya çok iyi buzdolabı taksidinin son günü gelmiş fok taklidi yaparım.
Yapma be ya. Yap bakayım.
Yok, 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 yok.
Allah seni kahretmesin bak. Görüyor musun? Hemşire hanım. Bak gülmekten gel. Karnım olsa şu an karnıma ağrılar girecek.
Değil mi ya?
Yemin ediyorum o kadar komik yani. Aferin bak. Çok yetenekli çocuksun.
Bir de böyle hali vakti yerinde taksit gelmiş, cart diye ödemiş. Onun rahatlığına erişmiş bir fok taklidi yap.
Oh, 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 oh.
Allah seni kahretmesin be. Vallahi çok komik.
Çok komik değil mi bunlar?
Bak çok yeteneklisin.
Ben gerçekten çok...
Ama sen şimdi...
Şunu da burnunda tut. Gel bakayım buraya. Tut bakayım. Hah. Aa, aferin sana, aferin. Fok Yaşar, at bakayım onu. Al, al bakayım. Hop, al.
Ben, ben...
Al lan, al, al. Oh!
Hemen fokunu çıkarıyorsun onu.
Beri bak şimdi bir şey soracağım ben sana bak. Dinle.
Hı.
Şimdi tamam güldürdün herkesi de güldürdün. Burada beni de güldürdün. Yalnız önemli olan bir şey var. Önemli olan ağlatmak. Dramatiklik. Dramatik ol bakayım mesela. Ağlat beni şimdi mesela.
Çok güzel kavanoza giremeyen domates taklidi yapıyorum.
Yapma be. Çok dramatik olur o. Yap bakayım. Allah şu an nasıl kahrettin beni anlatamam ya. Nasıl bir şey söyleyeceğim sana. Sen bunun filmini çek. Filmini çek sonra git ikincisini çek. İkincisinde girsin ama kavanoza.
Girsin. Bence siz bir ajansa falan yazılın.
Gerçekten mi? Ya ama ya benim yok ki tanıdığım bildiğim.
Tabii.
Benim bir tane teyzem var ajansçı. Size oraya yazdıralım.
Gerçekten yapar mısın?
Tabii ki yaparım. Ya.
Bak beri bak çora bak. Yaparım diyor ki seni ajansçıya götürecek seni. Yürü hadi.
Hadi be ya.
Ha, hadi. Neşeyle çıkarlar. Hah. Ha, Keşan Spor'un maçı başlamış bak. Vur bakayım topa. Ha. Var pası. Tamam. Vur şimdi kafayı. Tamam vur. Hep gol işte tamam. Haydi.
Evet, yanlış meslek felaketler doğurur. Mesela düşünün ki ben bu Beşeriyete Giriş adlı kitabın yazarı olmasaydım. İnsanlığa bu engin bilgileri armağan etmeseydim. Görmeseydim kendimi ağlayan bir kadının gözyaşlarında veya dolmuşta arkadan para uzatan öğrencinin masum gerginliğinde. Ne olurdu o zaman? Hı? Evet efendim. Kitabım Beşeriyete Giriş ikinci baskısına geçiyor ve bütün kitapçılarda dokuz doksana sizleri bekliyor.